Hanım, Hacı Fatma Hanım, bu virüs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, efendim. Efendim. Vallahi virüs hakkında e, devil mevil hepsi de yalan yalancıdır.
Evet.
Hepsi de yalan konuşuyorsun. E, mişk yedin, mar yedin, e, tupişk yedin, gümüşk yedin, gu yedin, pox yedin. Her şeyi de yedin. E, ölmüşler. E, Türkiye özel güzel sofra getiriyor. Yemek güzel yedin. İnşallah yaşıyor. Vallahi. Yani hepsi de yalancıdır ha. Vallahi yalancıdır.
Teşekkür ederiz.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Allah murad versin. Allah iki jin sana versin Mehmet inşallah. İki güzel ha.
Teşekkür ederiz. Te-
Bir, bir jin doktordur, iki jin evokatdır.
Teşekkür ederiz.
O bir jin mühendisdir.
Bu senin bu virüs hakkında konuştuğun şeyi nerede yayınlayalım?
De valla bilmiyorum.
Fiskose Miskose'de.
Uy fiskosa.
Heh.
Heti fiskose o bişine ba Cumhurbaşkanı.
İ- İngiltere. Evet.
İngiltere, ba Cumhurbaşkanı, İngiltere, Diyarbakır, Ankara, İstanbul hepsi de söylüyorsun. Hepsi de yalandır, hepsi de yalandır, hepsi de virüs yalandır, hepsi yeme pislik mislik yedin, ölmüşler.
Hacı Fatma diyor virüs yalandır. Söyle söyle, virüs yalandır.
E, xwarin güzel yedin, inşallah ölmedin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olsun, Allah razı olsun.